Yavuhasan köyünde cemevindeyiz. Cemevinde bugün kültürümüzü tanıtma maksatlı toplanıldı. Burada toplantılar yapılıyor. Burada ibadetler yapılıyor. Burada köyün sorunlarıyla ilgili burada tartışılıyor, konuşuluyor. Ama bugün ibadet maksatlı da değil, toplantı maksatlı da değil, kültürümüzü tamamen tanıtma maksatlı. Şimdi sol tarafımda Zakir'imiz var. Sağ tarafımızda ile ise köyümüzde cemlerimizi, tarikatlarımızı yürüten bir dedemiz var. Yine gözlekçimiz var ama Yavuhasan köylülerin hepsi burada. Bacı kardeş hep birlikteyiz. Ama kültürümüzü tanıtma maksatlı deyişimizi, duazimamızı, duamızı hep birlikte izleyelim. Buyurun.
Önce dostlar, Yol T V ekibine teşekkürlerimi sunarız. En sonunda Gürsel Bey'e ayağımıza kadar gelmiş, ayağına sağlık. Çok sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler.
İbadetimize başlıyoruz.
Çok sağ olun.
Hayırlı hümmet eylem. Halim geldim işine yüzüm sürmeye, medet Allah ya Muhammed ya Alim hüy. Aşkın kitabından avaz eyledim, medet Allah ya Muhammed ya Alim hüy. Ya Ali hüy, hüy, gönüllü sultanım hüy. Halim nideyim sefayı yalan dünyada, budur muradımız ulu hüdadan hüy. Yarın mahşer günü koyma cezada, medet Allah ya Muhammed ya Alim hüy. Ya Ali hüy, hüy, gönüllü pirim hüy.
Halim niyazım var ustazıma pirime, selavat vereyim deşti arıma hüy. Kaç elimden didarından ayırma, medet Allah ya Muhammed ya hüy. Ya hüy, hüy, güllüm efendim hüy. Alim Pir Sultanım özüm haka bağlarım, coşkun çaylar gibi durmaz akarım hüy. İşine yüzüm sürer ağlarım, medet Allah ya Muhammed ya Alim hüy. Ya Ali hüy, hüy, güllü sultanım hüy.
Pir Sultan'a ait o güzel deyişimizi de dinledikten sonra dedemizle bağlayalım. Buyurun dede.
Gürsel Bey, bizim ayağımıza kadar geldiği için çok teşekkürler ederim. Sağ olun, var olun. Önce Yol T V'ye, sonra da size teşekkürlerimi sunarım. Ah Muhammed Ali geldi dilime, mühret günahlara kalma ya Ali. Küllü günahımı aldım elime, mühret günahlara kalma ya Ali. Hatice'ye Fatma, mehri muhabbet, yine sende ola kuluna rahmet. İmam Hasan, İmam Hüseyin mühret, mühret günahlara kalma ya Ali. İmam Zeynel Abidin'e varalım, imamların divanına duralım. Doksan bin ellere niyaz verelim, mühret günahlara kalma ya Ali. İmam Bakır'dır dinamın nuru, İmam Cevher imamların serveri. Dilerim çektim yesiniz ahüle zarı, mühret günahlara kalma ya Ali. <clears throat> Musa-i Kazım, İmam İrza, umarım şefaat edesin bize. Günahım çok benim diyemem size, mühret günahlara kalma ya Ali. İmam Tağı, İmam Nağdur verdim, onlara güvendim, dayandım durdum. Hasan ol askerine yüzümü sürdüm, mühret günahlara kalma ya Ali. Pir Sultanım tamam oldu sözümüz, Muhammed Mehdi'ye var niyazımız. On iki imamlara bağlı özümüz, mühret günahlara kalma ya Ali. Allah Allah! Destimiz cemal ola, kühürümüz iman ola, yardımcımız Şah-ı Merdan Ali ola. Nur Veli babam, Nur Ciciş anam, <clears throat> Hızır, Hubuya, Yekta Hızı, Bek Koca bu divandan, bu dergahtan ayırmaya, sırlarımız sezilmeye, katellerimiz bozulmaya, bizden olmayanları bize göstermeye, Derdinden, çorundan, afanından, tufanından, yaramaz kazasından, belasından, yaramaz kişiden sağlıya, bekliye, Hak Muhammed Ali yardımcımız ola. Bu divandan, bu dergahtan ayırmaya, korktuğumuz yerlere uğratmaya, dilde dileklerimizi, gönülde muratlarımızı, hacatlarımızı, dileklerimizi, niyazlarımızı kabul eyleye.
Allah Allah.
Devletimize zaval ziyan vermeye, devlet düzgünlüğü, millet düzgünlüğü, yol düzgünlüğü vere. Hak Muhammed Ali yardımcımız ola. Bu divandan, bu dergahtan ayırmaya, gelmiş, gelecek kazalara, belalara karşı olarak yolumuzu, izimizi unutmaya, şehit vermeye kurban olduğum Şah-ı Merdan bu divandan, bu dergahtan ayırmaya gel Şahi Memine yari.
Görüldüğü gibi Yavuhasan köyünde kültürümüz, inancımız e, otantik olarak yaşıyor. Cemlerimiz burada devam ediyor. Gerçekten birlik beraberlik adına çok önemli. Şimdi de e, yine cemlerimizde on iki hizmetten birisi olan semahımız var.
Dost dost deyip de hayalına yandım. Dostu hana ayırdın gül yarim yönü benden. Dostu hana ayırdın hayalim yönü benden. Ben o yerden de umudumu kesmezdim. Yine mi sakladın kız anam sırrı benden? Gene mi sakladın hayalim sırrı benden? Gele sadık da dost sözünü görene, razı olduk da haktan anam gelen uğruna. Hayır olduk da haktan anam gelen uğruna. Beş belli dörden oynayamadık yayında, ondan mı çevirdin kız anam yönünü benden? Ondan mı çevirdin hayalim yönünü benden? El ele vermiş de be canım sel başenler, hasbeten söylesin hayalim doğru görenler. Hasbeten söylesin hayalim doğru görenler.
Ondan sonra da bir şey bürdün erenler, yine mi sakladın kız anam sırrını?